Arkadaşlar ben bugün size yeni arabamı göstereceğim. Bir de yeni yaptığım yerleri göstereceğim. Şuradan hemen videodan gireyim. Gördüğünüz gibi bu benim burada Ford'um var. Ford, güzel bir Ford Mustang. Bunun bir sürü mavi, sarı öyle renkler var ama sadece beş, yani beş renk, bazı bir tanesi beyaz ama siyah renk yok. Siyah yok. Siyah yok, bana öyle hatırlıyorum. Bu arada siz de bu modu indirin ha, çok güzel bir mod. Böyle ben size şimdi ortada bir göstereceğim. Alabilirsem oraya. Arka arka tampon çok hoşuma gitti. Ar arkanın bagajına kadar yapmışlar adamlar. Burada bir sürü, tabi hepsinde o kadar elmas var tabi. altmış dörtlük. Gördüğünüz gibi arabamız iki yüz üç yüze falan basıyor. Arabamız yani o kadar hızlı ki, ama asfalt yapmayı düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi burada zaten arabacımızda bir tek bu arabayı satıyoruz. Yani bunun bir sürü rengi var daha. Bu görünüş olarak koymak dediğimiz bir tane araba aslında. Ee, normalde bütün renklerinden hangi renk istiyorlarsa veriyoruz biz. Renk seçeneklerine adamları sunuyoruz ve arabalarınız, araba kaç liraysa o, on, o fiyatına göre satıyoruz. Ama iki üç milyardan aşağı değil yani. O kadar. Yani iki üç milyar derken iki üç elmas falan demiyorum ben size. Yani yüz, iki yüz elmas, dört yüz bin, bin elmas. Yani bu arabanın fiyatı bin elmas tabii ki de etmez. beş yüz elmas ediyor. beş yüz elmas. Lamborghini istiyorsanız ona ona çok para, o çok para. Demirle ödeyecekseniz yani bir milyon demir gerekiyor. Hesapladığınıza göre bin tane elmas ediyor Lamborghini'niz. Yani bin elmas ediyor. Neden bu kadar pahalı diyorsunuz? E tabi yani Lamborghini o, boşu boşuna o kadar da uğraşılmıyor adamlar. Uğraşmıyorlar yani boşu boşuna. Buraya okul yaptım bu arada. Kocaman bir tane. Okulda televizyon koydum. Akıllı tahta yerine koyulsun diye. Tuvalet yapmayı unuttum. Tuvalet yaparım birazdan. Bir de arabacımı göstermiştim. Hemen yapalım.
Evet, sen tek başına
Paris'e gidiyorum.
Ne yapacak?
Sen tek başına üç aylığına Paris'e gidiyorsun.
Daha şu anda iftar vakti yeni geliyor arkadaşlar bu arada.
Ne işin var Paris'te?
Ben bu videoyu çektiğimde ama siz bu videoyu uhu bayağı geçecek.
İşse niye gezeceksin?
Siz bunu saat gece yirmi üç otuzda falan göreceksiniz.
Geziyse ne iş yapacaksın? Allah Allah, entel dantel icatlar bunlar.
Ya Fransızlarla ortaklık yapacağız.
Fransızlarla ortak ne yapacaksınız? Libya'yı mı bombalayacaksınız?
Saçmalama.
Türkiye'de ortak mı kalmadı Fransızlarla ortaklık yapacaksınız ha? Ayrıca niye sen gidiyorsun? Niye Selçuk Bey gitmiyor? Niye Engin gitmiyor?
Onlar da geliyor zaten.
Ha benim karım iki erkekle birlikte Paris'e gidiyor. Ben de geliyorum.
Gelemezsin.
İşimi bırakır koçlar gibi gelirim.
Haluk sen benim velim misin? Ne işin var orada? Hiç profesyonel.
Başlarım profesyonel. Bir de Sarkozy'ye de. Ben de geliyorum.
Bana bağırma.
Gel.
Bu arada böyle güzel güzel yorumlar atanlar olanlar varsa yani ben direkt yani yeni videolar atacağım. Haberiniz olsun. Ama geceleyin neden video atıyorsunuz diyenler vardır. Onu ben düşünüyorum. İçinizden diyorsunuz. Ben onu fark ettim. Ee, ben fark ederim. Ben fark <laughs> ederim. Ama öyle düşünüyorum. Neden her zaman geceleyin daha çok video çekiyorsun? Geceleyin video çekmemin sebebi burada internet yok. Yani oturduğum yerde şu anda. Şu anda ben başka bir evdeyim yani. Kendi evimde değilim şu anda. Ama tabii saat gece yirmi üç otuzda kendi evime gidiyorum.
Oğlum, neyin var senin?
Sabah üçte buraya geliyorum.
Ne demek bana ne? Neyin varsa söylesene.
Öyle işte.
Ben babamı istiyorum. Libya'yı bombalıyorlar. Benim babam niye geri dönmüyor?
Oğlum, e, baban Azerbaycan'a geçti Libya'dan. Babanın şirketinin dünyanın her yerinde şantiyeleri var. Böyle olaylar çıkınca Libya'da onu hemen Azerbaycan'a aldılar. Biliyorsun biz Azerbaycan'la kardeş ülkeyiz.
Artık bu dünyada her şey geri dönüşümlü. Benim babam geri dönüşümlü değil mi? Niye geri dönmedi buraya?
Oğlum, orada babana ihtiyaçları var.
Benim de ihtiyacım var.
Biliyorum senin de ihtiyacın var da e, şimdi orada evleri olmayan insanlar varmış. E, baban da onların evlerini yapıyor. E, yani evleri bitirince gelecek. Tamam mı? Çok yakında.
Allah'ım yarabbim. Ne adaletsiz bir dünya. Merve'nin bile babası var. Benim yok.
Hayır var senin baban oğlum. Var. Gel bakayım yanıma sen. Gel. Var, yakında gelecek, tamam mı bebeğim?
Ben geldim.
Nerede kaldın Havuç Efendi?
Babam geldi mi?
Mutfakta. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ya erken geldim. Evin etrafında şöyle bir turladım. Babam sinirli mi?
Şuraya demir çubukları alıp şuralara şey yapacağım. Tuvalet yerleri
Korkma korkma. Hani sopası vardı ya, ben onu sakladım.
Ha? Ne haber Havuç, sen mi geldin?
için
Evet baba ama fazla kalmayacağım. Bir şey söyleyip hemen kaç...
Hı?
Ondan önce ben bir şey söyleyeceğim. Çok acil.
Ne? Ne demek kayboldu? Bak kaybolur mu? Şuradan.
Ya üzülmeyin canım. Şimdi Havuç size söyleyeceğini söylesin. Ondan sonra buluruz belki.
Sen ne diyeceksin havuç kafa?
Ee, baba. Ben okulu bıraktım.
Pardon, ne? Ana ne?
Ben okulu bıraktım.
Okulu bıraktım. Hı, duydun mu? Gitmiş kadın okulu bıraktım diyor.
Canım ne var bunda?
Var bunda. Okulu bıraktım diyor.
Ya bir dinle. Dinlemeden öyle bağırıyorsun çağırıyorsun.
Neyini dinleyeceğim? Okulu bırakmış.
ben yeni tuvalet modu indireceğim.
Okulu bitirince ona iş kuracaktım. Baba oğul çalışacaktık. Ne hayallerim vardı.
Ya çocuklar babalarının hayallerini gerçekleştirmek zorunda mı? Kendi hayalleri ne olacak?
Zaten hayal aleminde yaşıyor. Bunun ne hayali olur ki?
Ben şarkıcı olmak istiyorum baba. Niye öyle diyorsun ki?
Özlü kabahatinden büyük. Oğlum şarkıcılık iş mi? Sen gene tamam yap şarkıcılık. Ama önce okulunu oku, hobi olarak yap.
Ya ben müziğe daha fazla zaman ayırmak istiyorum baba. Niye anlamıyorsun beni?
Baba baba baba. Laflara bak hele.
Haluk bu onun hayatı. Sen niye karışıyorsun ya?
Bu da benim hayatım. Ben hayatımı çocuklarıma adamışım. Okusunlar, adam olsunlar demişim.
Ne yani şarkıcılar adam değil mi?
Bir dakika bir dakika sen karışma. Sen şimdi okumayacak mısın?
Okumayacağım.
Okumayacaksın.
Okumayacağım.
Ha, okumayacaksın yani.
E, okumayacağım.
Git hemen benim sopamı bul. Hemen yürü yürü yürü.
Sanki burası daha geniş bir yer. Bir şey oldu sanki burası daha geniş oldu.
Sakladım sakladım.
Yok ya.
Haluk Bey sakin olun.
Aynen.
Hap getireyim size.
Vallahi billahi şimdi böyle bıçak getirecek, hepimizi kesecek burada. Ne?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi okulumuza tuvalet de yaptık. Güzel oldu aslında. Ford'um nerede benim? Nereye yanaştırmıştım ben onu? Ah, oradayım. Arkadaşlar şimdi ben onu evime bir yanaştırayım güzelce.
Kesin kafasını duvarlara vuruyor.
Arabamın
Benim nasıl böyle bir evladım olur diye böyle duvarlara.
Ben içerideyim.
bir kere ben buraya çok güzel yanaştırmıştım.
Ya anne ya hiç çeneni yorma.
Ne demek şimdi lazım? Ben de niye korumayayım? Ayrıca Haluk amcam var, o da korur.
Ya tabii tabii. Baba lazım olunca herkes kendi babasını kullanıyor. Ama biz Avuç abinin babasını ödünç alıyoruz. Ben ödünç baba istemiyorum. Kendi babamı istiyorum.
Gelecek. Yakında gelecek, tamam mı? Çok yakında.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Ne o aylak bakkal? Sen...
Kim kaybetmiş de ben bulacağım. Baba.
Ama... Ama
Yok.
bu at hırsızından hiç polis olur mu be? Şu surata baksana.
Bari bir müdürlük ayarlasaydın baba.
İçini göstereyim. İçi böyle.
Ömründe halay başı olmamış adama nereden müdürlük verecekler be?
E baba söyle o zaman. Çatlatma insanı.
Kızım.
Arkadaşlar bu videomuzun buradan sonra
Siz